iki bin on dört yılı Mayıs ayında haber bültenleri korkunç bir olayı duyuruyorlardı bize. yirmi iki yıldır okulda görev yapan müdür Adil Ş. altı kız öğrenciye yönelik cinsel istismar suçlamasıyla tutuklanmıştı. Olayı ortaya çıkaransa okula yeni atanmış Saadet Öğretmen, Saadet Özkan. Bir öğretmen ve altı cesur yüreğin mücadelesinin kısa hikayesi. Saadet Öğretmen anlatıyor. Benden ona giden çocuklar inanılmaz derecede içlerine kapanmışlardı. Anladım ki müdür odasına kilitleniyor bu çocuklar. Kapının kilidini bozdum. Sonra bir gün çocuklar o odadayken içeriye girdim. Çocuklarım masanın altındaydı. Ve o an her şeyin yanlış gittiğini anladım. Bize gıdıklama oyunu oynatıyor öğretmenim, dediler. Sekiz, sekiz buçuk yaşındaydılar. Hepsini sınıfıma topladım. İyi sevmek ve kötü sevmeyi anlattım. İyi sevmek çok güzeldir. Sonsuz bir sevgidir. Annemizin bize sarılması, babamızın başımızı okşaması, bikiniyle kapalı olan yerlerimize dokunan biri varsa, bunu kimseye söyleme diyorsa, bu aramızda sır kalsın diyor. Bizi tehdit ediyorsa ya da hiç kimseye söyleme diyorsa bizi kötü seviyor demektir. Ve o küçük kahramanım geldi. Beni kötü seven biri var öğretmenim dedi. Öğretmeninin yanına gelen öğrencinin bir sonraki sözü bu olmuştu. Özkan'ın tahmin ettiği üzere bu kötü seven kişinin müdür olduğunu da söylemişti minik öğrencisi. Ardından jandarmaya haber verildi ve müdür tutuklanarak cezaevine gönderildi. Şubat iki bin on altıdaki duruşmada çocukların ifadelerine yer verildi. Çocuklar ifadelerinde baba olarak gördükleri okul müdürünün kendilerine çikolata ve şeker verip kandırdığını, evine ve okuldaki odasına götürüp porno film izlettiğini, elle taciz ettiğini anlattılar. Meslektaşlarına seslenen Saadet Özkan, öğretmen arkadaşlarıma şunu iletmek istiyorum. Cinsel istismar vakaları eğitim kurumlarında yüzde yetmiş üç oranında yaşanıyor. Rica ediyorum, lütfen öğretmenler susmayalım, çocuklarımızı kurtaralım. Bana anlattıklarından çok daha ötesi vardı. Çünkü onlar çok küçük yaştan itibaren istismar edildiler. Aynı yıl Ekim ayında görülen davada sanık Adil Ş. komplo kurbanı olduğunu iddia etti. Mahkeme heyeti, geçen tutukluluk süresini göz önünde alarak oy çokluğuyla Adil Ş'nin tutuksuz yargılanmasına karar verdi. Karar sonrası konuşan mağdur öğrencilerden birinin babası, en büyük stresimiz, elini kolunu sallayarak gezen bir insan, suçu isnat edilmiş bir insan nasıl böyle gezer ifadelerini kullandı. Saadet öğretmenin Kadın Dernekleri Federasyonu'na ulaşmasıyla davanın seyri değişti. Tek başına girdiği mücadelede fazlasıyla yıpranan Özkan'ın bu desteğe fazlasıyla ihtiyacı vardı. Ayşe Arman'la yaptığı röportaj, konunun yeniden ülke gündemine gelmesini sağladı. İzmir Barosu davaya destek verdi. Haziran ayında görülen bir sonraki celsede, sivil toplum kuruluşları adliye önünde Saadet öğretmene destek verdiler. Davada sanık Adil Ş'nin yeniden tutuklu yargılanmasına karar verildi. Güneri Civaoğlu'nun sunduğu Şeffaf Oda programına konuk olan Saadet Özkan, Milli Eğitim yetkililerinin olayı doğrudan güvenlik güçlerine ihbar etmesinden ötürü kendisine sitem ettiklerini belirtti. Bana söylenen şuydu: bize gelseydin, biz emekli ederdik. Ne gerek vardı? Hiyerarşiyi bozdun. Ayrıca, sanığın apar topar emekli edildiğini, böylelikle bu kişinin devletten maaş ve tazminatını alacağını, bunun kabul edilemez olduğunu da ifade etti.
Saadet Özkan'ın mücadelesi ülke sınırlarını aşarak Amerika'ya kadar ulaştı. Amerika Birleşik Devletleri Başkonsolosluğu'nun girişimleriyle Özkan'ın mücadelesi ödüllendirildi. otuz Mart iki bin on altı tarihinde Uluslararası Kadınlar Cesaret Ödülü, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın eşi Melania Trump tarafından Saadet Öğretmen'e takdim edildi. Ödül töreni sonrası basın aracılığıyla halka seslenen Özkan, mahkeme salonlarını doldurmamız lazım. Aileler yalnız. Aileler utanıyor ve çekiniyorlar. Suçlu utanmalı ifadelerini kullandı. Mayıs iki bin on yedide görülen davada savcı sanık için iki yüz otuz beş yıl ceza istedi ve iyi hal indirimi talep etmedi. Kara duruşması on üç Temmuz iki bin on yedi tarihine ertelendi. Özkan duruşma sonrası, o salonda insan olanın tahammül edemeyeceği kötülükleri duyduk açıklamasında bulundu. Karar duruşmasında sanık Adil Ş., cinsel istismar suçundan yetmiş dokuz yıl altı ay, müstehcen yayın izletmekten de üç yıl olmak üzere toplam seksen iki virgül beş yıl hapis cezasına çarptırıldı. Benim çocuklarım çok acı çektiler ve bugün toplum vicdanı rahatladı. Ben de rahatladım. Karar sonrası gözyaşlarına hakim olamayan Saadet Özkan, toplum vicdanını rahatlatıcı bir karar çıktığını belirtti ve ekledi. Çocuklarımızı koruyalım, susmayalım. Her kilitli kapının arkasındaki çocukları görelim. Çocukların yeri adliye koridorları değil. Onlar çocuk parklarında huzur içinde oynasınlar ve güzel bir ömür yaşasınlar. üç yıl süren davada beş kez mahkeme başkanı değişti. Bu süreçte mağdur çocuklar yasalar gereği ya da eksiklikler nedeniyle yedi kez çeşitli sağlık kuruluşlarından ruh sağlığı raporu almaya gönderildi. Başlarına gelenleri tekrar tekrar yaşadılar. Her seferinde de çocukların ruh sağlıklarının bozulduğu tespit edildi. Çocukların ifade vermeleri öncesinde mahkeme salonu boşaltıldı. Hakimler cübbelerini çıkardılar. Çocukların olabildiğince rahat hissetmeleri amaçlandı. Çocuk susar, sen susma. Saadet Özkan'ın çocuk istismarına karşı savaşının önemi. Saadet Özkan'ın hikayesi, sadece bir öğretmen ve altı çocuğun mücadelesi değil, aynı zamanda toplumun çocuklara karşı sorumluluklarını ve eğitim sistemindeki eksiklikleri gözler önüne seren önemli bir olaydır. Bu olay, çocuk istismarına karşı farkındalığı artırmada ve bu konuda mücadele edenlerin önemini vurgulamaktadır. Saadet Özkan'ın bu mücadelede oynadığı rolü şu şekilde özetleyebiliriz. Çocukların sesini duyurmak, içine kapanık ve korkmuş olan çocukların yaşadıklarını dinleyerek onların sesini yetkililere duyurmuştur. Farkındalık yaratmak, olayı yetkililere bildirerek okulda ve toplumda çocuk istismarı konusunda farkındalık yaratmıştır. Öğretmenlerin rol model olması, öğretmenlerin sadece bilgi vermekle kalmayıp aynı zamanda çocukların güvenliği için de sorumluluk almaları gerektiğini göstermiştir. Sistemdeki eksiklikleri ortaya çıkarmak. Bu olay, eğitim sistemindeki güvenlik açıklarını ve çocukların korunması konusundaki eksiklikleri gözler önüne sermiştir. Saadet Özkan'ın bu mücadelesinin sonuçları ve etkileri. Adaletin sağlanması, suçlu olan kişinin cezalandırılması ve mağdur çocukların haklarının korunması için yasal sürecin başlatılması. Toplumsal duyarlılığın artması. Bu olay, toplumun çocuk istismarı konusunda daha duyarlı hale gelmesine ve bu konuda sesini çıkarmaya başlamasına neden olmuştur. Eğitim sistemindeki iyileşmeler. Olay sonrasında okullarda güvenlik önlemlerinin artırılması ve çocukların korunması için yeni düzenlemelerin yapılması.
Diğer mağdurlar için umut, benzer durumdaki diğer çocukların da yaşadıklarını anlatmaya cesaret etmeleri ve yardım almaları için bir örnek teşkil etmesi. Saadet Özkan gibi öğretmenlerin varlığı, çocukların güvenliği için son derece önemlidir. Onlar, sadece bilgi veren değil, aynı zamanda çocukların hayatlarını şekillendiren ve koruyan kişilerdir. Bu nedenle, tüm öğretmenlerin Saadet Özkan gibi duyarlı ve sorumluluk sahibi olmaları gerekmektedir. Bu olayın bize verdiği dersler. Çocukların işaretlerini görmezden gelmemek, çocukların davranışlarındaki değişiklikleri, içe kapanıklıklarını ve korkularını görmezden gelmemek. Çocuklarla iletişim kurmak, çocuklarla güvenli bir iletişim kurarak, onların yaşadıklarını rahatlıkla anlatabilecekleri bir ortam yaratmak. Şüphelenildiğinde harekete geçmek, şüphelenilen durumlarda sessiz kalmayıp yetkililere bildirmek. Toplumsal duyarlılığı artırmak, çocukların korunması konusunda toplum olarak daha duyarlı olmak ve bu konuda farkındalık yaratmak. Saadet Özkan'ın hikayesi, çocuk istismarına karşı mücadelede önemli bir dönüm noktasıdır. Onun cesareti ve duyarlılığı, birçok çocuğun hayatını kurtarmış ve geleceği için umut ışığı olmuştur. Bu konuda neler yapabiliriz? Çocuklarla ilgili eğitimler alarak, çocukların gelişim süreçlerini ve ihtiyaçlarını daha iyi anlamaya çalışabiliriz. Çocuklarla daha fazla zaman geçirerek, onlarla güvenli bir bağ kurabiliriz. Çocukların yaşadığı zorlukları anlamaya çalışarak, onlara destek olabiliriz. Çocukların hakları konusunda farkındalık yaratmak için çevremizi bilinçlendirebiliriz. Çocuk istismarı ile mücadele eden kuruluşlara destek olabiliriz. Unutmayalım ki, çocuklarımızın geleceği bizim ellerimizde.